Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl Command Prompt yani C M D ile Windows C M D ile nasıl Matrix e, yağmur efekti yapacağız. Arkadaşlar, ilk önce bu aramaya giriyoruz. Not defterini alıyoruz hocam. Şimdi buraya e, açıklamada attığım şeyi e, kopyalayabilirsiniz. C T R L V yapıyoruz. Arkadaşlar, böyle şu color A e, yeşil yapmayı sağlayan komut ya, bunu normalde de yaparsanız yeşil olur. Şimdi arkadaşlar, burada dosya, kaydet. Arkadaşlar, burada tüm dosyalar nokta bat yapıyoruz arkadaşlar. Bakın, bu ismini nokta bat yapıyoruz ve kayıt türü tüm dosyalar yapıyoruz. Arkadaşlar, kaydediyoruz. Arkadaşlar, şimdi e, dosyalardan arayalım onu. Arkadaşlar, şimdi e, bu önümüze gelecektir. Arkadaşlar, bakın, gördüğünüz gibi bu kadar basit yani açıklamadan kodu alabilirsiniz.